Merhabalar, kılavuz niteliğinde bir yeni ay kaydıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz her salı sizler için kılavuz adını verdiğimiz içerikler yayınlıyoruz YouTube kanalımızda. Bu salı gününü de 18 Haziran'da gerçekleşecek yeni ayın mesajlarına ve ötesine ayırdım. Kılavuz niteliğinde olmasının sebebi önümüzdeki bir yıla etki edecek mesajlar var içeride. Sadece yeni ayın mesajları değil, işte size kılavuzluk etmesini istediğim bazı gerçekleri de anlatmak istiyorum bu yayında. Daha önce haftanın durumu ve meditasyonunda sizlere yeni ay, dolunay ters işleyiş haline girdi ve önümüzdeki bir küsür yıl da böyledir diye anlatmıştım. Yani sezonun sonunda yeni ay gerçekleşiyor. Normalde yeni ay başlatır, dolunay sonlandırır ve tamamlar. Enerji damgasının sonunu yakalıyor yeni ay. Bu da bir ters işleyiş gösteriyor bize ve bunu biraz daha anlatmak, açıklamak istedim çünkü sorular geldi sizlerden. Örneğin bu ay gerçekleşecek olan yeni ayımız İkizler Burcu'nda. İkizler sezonunun sonundayız. Normalde sezonun başında yakalar yeni aylar. Şu anda sezonun sonunda, yani o enerji damgasının sonunda başı, açılışı, yeniyi yaşıyoruz ve deneyimliyoruz. Yani aslında sondan başa gidiyor olaylar. Önce sonu buluyoruz, sonra başı görüyoruz. Önce bir hayvanın kuyruğunu görüyoruz, aradan 2-3 hafta sonra geçiyor ve o hayvanın tamamını görüyoruz. Önce bir son yaşıyoruz, sonra neden yaşadığımızı anlıyoruz. Önce bir hamlede bulunuyoruz, nedensiz ve verisiz veya bulunmak durumunda kalıyoruz, istemeye istemeye, ürke ürke. Sonra o hamleyi neden yapmalıymışız zaten onu anlıyoruz. Ve bu süreç bir küsür yıl daha böyle devam edecek. Neden? Belirsizlikle dost olalım. Evrenin yüksek zekasına güvenebilelim. Sezgilerimizi geliştirelim. Zihinsel kalıp, kısıtlama, sabitliği kıralım. Bilgi, veri ve detay bağımlılığımızdan özgürleşelim. Özetle teslimiyetten gelen müthiş yaratım gücüne açılabilelim diye. Çok öğretici bir dönemin içerisindeyiz. Ve Haziran İkizler yeni ayı da sezgilerin güçlenmesine kapılar açıp durumlar yaratıyor olacak. İkizler biliyorsunuz Merküryen bir enerjidir. Bilgi, veri ve detaylarla ilgilenir. Zihin ve mantıkla ilerler. Onun için belirsizlik diye bir şey yoktur. İhtiyacı olan bilgiye, detaya, veriye ulaşıverir. Ama gelin görün ki bu ay işler kendisi için biraz ters ilerlemekte. Önce hisler var, ne olacağına, ne deneyimleyeceğine, hangi adımların daha doğru olduğuna dair ve o adımları ancak attıktan sonra yollar açılmakta, açılacak, açılıyor. Nedenler, nasıllar, sebepler daha sonra ortaya çıkıyor ve beliriyor.
Sondan başa bu ay kendisini böyle gösterecek. Evren diyor ki hissediyorsun, kanatların var, o zaman o kanatları görmene gerek yok. O uçuş denemelerini yapmaya başla. Çok büyük zihinsel bir evrimleşme, özgürleşme süreci içindeyiz. Eğer verisiz, bilgisiz, detaysız ilerlemeyenlerdenseniz sizin için çok heyecanlı olduğumu belirtip bu dönemde her birinizin en büyük amigosu olduğumu da eklemek isterim. İnanılmaz dev bir zıplamanın eşiğindesiniz. Eğer bu fırsattan faydalanabilirseniz. Bilginin, mantığın, verinin ne kadar hipokrat olduğunu göreceksiniz bu dönem. Kendinizi neye inandırmak istiyorsanız o mantığı kurabildiğinizi, neyi görmeyi, deneyimlemeyi arzuluyorsanız algılarınızı o yöne doğru çevirebildiğinizi anlayabileceksiniz. Ve eğer başlangıç noktanız, yani algılarınızı yöneten düşüncelerinizin, niyetinizin temeli korkuysa, sonucunun da her daim hüsran olduğunu tekrar deneyimleyip göreceksiniz ve bu sefer tamamıyla algılayabileceksiniz. Örneğin birilerini veya bir şeyleri kaybetmemek için bilgi toplayıp o bilgilere dayanarak eylemlerde bulunuyorsanız, kendinize ne büyük ihanet ettiğinizi, boşu boşuna yorulduğunuzu ve veya böylesi bir işleyişin sonunda zaten kayıplara açık olduğunu görmüş olacaksınız. Bilgiyi ve mantığı, özellikle de ilişkilendirmeler yapılan düz mantığı ön planda tutmanın nasıl bir tuzak olduğunu kavrayacaksınız. Özgürlüğünüze sonuçtan bağımsızlığınızla ulaşabildiğinizi de göreceksiniz. Sonuçtan bağımsızlaşmakta ancak kalbinizin zeminine oturarak, oraya yerleşerek o alanı kullanabilmekle başlar. Bunu da deneyimleyip göreceksiniz. Çok dev, çok büyük farkındalıklar bunlar. Zorlandığınız yerlerde öz sevgi ve öz şefkate geçmeyi, dinlenmek istediğinizde dinlenebilmeyi, zihinsel ferahlamalara ihtiyaç duyduğunuzda zihninizi tekrar fresh hale getirmek için sessiz ve dingin alanlar yaratmayı aklınızda bulundurun, hatırlayın. Biliyorsunuz ben meditasyonu çok büyük öneri olarak getiriyorum sizlere. Önümüzdeki bir yılda çok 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 önemli olacak meditasyonu düzenli pratik haline getirmek. Zihinler yorgun, kalpler açılmak istiyor, kalp alanına doğru yerleşmek istiyoruz, sezgiler yükselmek istiyor, mantık işe yaramıyor. Meditasyon önerebileceğim en büyük araçlardan bir tanesi. Ve aslında hazır yeri gelmişken onu söyleyeyim. Bu da ters işlemenin bir örneği gene. Yıllardır benimle önce meditasyonu uygulamayı deneyimlediniz.
Ve şimdi yeni yeni daha derinleşmek için meditasyonu detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsunuz. Normalde eğitim sistemi nasıldır? Önce öğrenilir, sonra ders çalışılır, sonra sınavlara girilir. Eğer ilk öğrenim yıllarındaysanız, üniversitedeyseniz de önce öğrenilir, dersler çalışılır, sınavlar verilir, sonra da staj yapılır. Öğretmen-öğrenci ilişkisi de değişti artık. Dediğim gibi meditasyon ilmini yıllardır benimle önce meditasyonu deneyimleyerek pratik ettiniz. Yani önce pratiğinizi yaptınız, uygulamayı yaptınız ve faydasını gördünüz. Şimdi derinlemesine öğrenmek istiyorsunuz. Sorular geliyor. Uzman olmak istiyorsunuz meditasyon programında. Uzmanlaşmak istiyorsunuz. O nedenle de sizler için Meditasyon 360 programını yarattım. Çünkü biliyorum soracaksınız, uzmanlaşmak isteyeceksiniz. Bu ters işleyişin içerisinde size yarayan, fayda sağlayan şeyleri deneyimlediniz. Oradan biraz, buradan biraz ve şimdi derinlemesine öğrenmek istiyorsunuz. Ve bu süreç önümüzdeki bir yıl işte neyi tattıysanız, neyi deneyimlediyseniz, neyi uyguladıysanız, neyi pratik ettiyseniz sondan başa giden işte pratiğinizi ettiniz ve dediniz ki ben bu yolda ilerlemek istiyorum. Şimdi eğitime doğru, öğrenime doğru geçebilirsiniz. Ne demek istediğimi anlattım. Ha bu arada evet onu da soruyorsunuz. Meditasyon 360 programına nasıl ulaşabiliriz diye web sitemizden. Meditasyonokulu.com, oradan inceleyebilirsiniz programı. Hani tüm yönüyle Meditasyon 360 olmasının sebebi her yönüyle meditasyon olduğu için. Evet, şimdi başka neler var bu yeni ayda? Temizleme ve tamamlama. Yarım kalan neyse, bitirmek istediğiniz aklınızdakiler neyse tamamlama ve bitirme var. Yeni bir algıya, farklı bir açıya sahip olma fırsatı var. Günlük hayatınızda, gündelik işlerinizin arasında daha yüksek bir anlam için davet var. Bir parça sincap enerjisi mevcut. Nasıl yani? Oradan oraya zıplayan, hızlı, aktif, yoğun ama unutkan. O yüzden dikkatli o davranmanız gerekiyor. Maalesef cevaplardan daha çok sorular var. Eğer soruları cevaplamakla, sorularınıza cevap aramakla vakit kaybederseniz enerji de kaybedeceksiniz. Daha çok yorulacaksınız. Kafanız daha da karışacak. Netliğe ve bilgiye olan bağımlılığınızdan özgürleşmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Başka ne var bu yeni ayda? İstemiyorum enerjisi var. Ya yorgunum, kafam karışık, bulanık, kelimelerimi bulamıyorum, adımlarımı seçemiyorum, önümü göremiyorum. O nedenle de istemiyorum o konuşmayı yapmayı, o görüşmeyi halletmeyi, o işi becerebilmeyi yapmak istemiyorum. Burada söyleyeceğim korkunun ecele faydası yok. O iş sizde, gücünüzü topladığınız zaman halledebileceksiniz. Zihninize çok güvenmeyin. Her duyduğunuza, zihninizden çıkan her cümleye inanmayın. Normalin, gündeliğin, tipik hareketlerin yükseliş sürecindeyiz. O yüzden de kafanızın içinden çıkmanız çok önemli. Sezgilerinize dönmeniz çok çok önemli. Yani bu süreci eğer layığıyla yönetmek istiyorsanız kurtuluşun kalbe yerleşip sezgileri kuvvetlendirmek olduğunu akıllarınıza yazın. Eğer sezgilerinizi devreye sokamıyorsanız da bu 2 hafta iletişimleriniz ve adımlarınız daha hafif olsun. Çünkü yani kafanızın içindekilerle giderseniz çok nafile. Başka havada pembe yalanlar var. Beyaz mıydı, pembe miydi onun ismi? Beyaz yalan mıydı, pembe yalan mıydı? Onlardan var işte. Yani aldatmaca, düzen, dolap, alavere, dalavere falan gibi şeyler var havada bir parçada. O nedenle de depresif ve fani olanlardan uzak durun. Depresif ve fani kişiler, depresif ve fani işler, yani fani kişiler derken fani işlerle uğraşan kişiler demek istiyorum. Hepimiz faniyiz de ruhumuza yaklaştığımız zaman değiliz sadece. Ölümsüz, zamansız ve mekansız tarafımızı hatırladığımızda değiliz. Ama işte depresif ve fani olandan uzak durun. Çünkü kapanışın, temizliğin, bitişlerin, silip süpürmenin enerjilerindeyiz aynı zamanda. Havada biraz hile hurda falan da var. Kendinizi korumak, kalbinize yerleşmek için anlamsız, fani, depresif olanlardan uzak durun. Yeni ve tamamlayıcı bazı bilgiler gelecek. O zaman da hem siz hem de tanıdıklarınız değişik seçimler yapacak. Daha önce elinizde olmayan bilgiler geldiği için seçimleriniz yön değiştirebilir. Kararlarınız değişebilir, başkalaşabilir. Hem siz hem de çevrenizde tanıdıklarınız. Hızlı değişikliklere açık olun ve başkalarının değişen kararlarını da kişisel almayın. Çünkü bilmiyorsunuz, belki onlar da son dakika hani bambaşka bir bilgiye sahip oldular ve bir önce yaptıkları seçimlerini değiştirmek zorunda kaldılar. Kişisel almıyoruz hiçbir şeyi. Bu yeni ay ikizlerde olmasına rağmen yani mantıktan daha çok mistik ve spiritüel bir yeni ay, bunu hatırlayın. Edinmek istediğiniz bazı detaylar, bazı bilgiler size henüz ulaşmayacak. Çünkü henüz zamanı değil. Evrenin mantıklı bir sıralaması var, güvenin. O yüzden kendi mantığınıza takılmak nafile. Evrenin mantığıyla, evrenin yüksek zekasıyla bağlantıya girmek, işte o mistik ve spiritüel yanınızı konuşturmak çok çok faydalı. Bu süreçte zihin jimnastiği yapmıyoruz. Lütfen bunu hatırlayın. Hayallerinizi destekleyen, size ilham veren, hayatınızı ilerletenlere dikkatlerinizi, algılarınızı, enerjinizi çevirin. Aynı zamanda yakın çevre, Mahalleniz, komşularla olan ilişkilerinize odaklanabilirsiniz. Paylaşımlarda bulunun. Böylece kalpler açılır, kalpler genişler, ferahlar, sevgi büyür. Kalp alanına yerleşmenize yardımcı olur bu gibi aktiviteler bu dönemde. Değişmesini, yenilenmesini istediğiniz veya değişmesinin, yenilenmesinin vakti gelmiş aletleriniz, edevatlarınız, makineleriniz varsa gözden geçirin. Belki yenilenmesi için, yani eskisinin gidip yerine yenisinin gelebilmesi için güzel fırsatlar da yakalayabilirsiniz. Ne bileyim, ne zamandır aradığınız o buzdolabı, ne zamandır aradığınız o air fryer belki indirime giriverir ve alıverirsiniz. Ama özellikle de hani eskiyenler gidip yerine <laughs> söyleyemedim, yenisinin gelecek olanları falan. Bakıyorum şöyle bir başka paylaşmak istediğim şeyler var mı? Yani son olarak cesaret ve özgüven boostundayız. O nedenle de kazanız şimdiden mübarek olsun. Herkes kendi kişisel zaman çizelgesine uyumlu olan deneyimleri yaşayacak. Ama ne olacaksa cesaretinizi arttırmak, özgüveninizi yükseltmek için olacak. Bunu aklınızda bulundurduğunuz sürece akışınız kolay olur. Daha keyifli olur. Dalgalarla daha güzel sörf yaparsınız. Şimdilik söylemek istediklerim kılavuz niteliğindeki bir yeni ay kaydım bu kadar. Umarım fayda sağlamıştır. Umarım duyduklarınız sizi deneyimleyeceklerinize hazırlamaya yardımcı olur. Yeni ayın sonlandıran ama aynı zamanda tersten sondan başa doğru sizi götürecek olan fırsatlarından fazlaca faydalanabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere.